Alo. Alo.
Nizamettin Bey.
Buyur abi.
Nizamettin Çelik değil mi hocam? Yanlış olmasın.
Evet abi, Nizamettin Çelik.
G B T sabıka kaydınıza ne zaman bakıldı Nizamettin Bey?
Abi benim hiç polisten işim olmadı ki ya.
Kimliğin yanında mı şu anda? Doğrudur. Senin işin olmayabilir. Biz de görevimizi yapmak zorundayız. Kimliğin yanında mı? Bir sabıka kaydına bakalım.
Kim, kimliğim üstümde değil abi ya.
Nerede kimliğin?
Şeyde evde kaldı abi ya. Kimlik pek taşımıyorum, düşürürüm diye abi ya.
Ne demek ya? Sen küçük çocuk musun güzel kardeşim? Nasıl yani kimliğini düşürürsün diye taşımıyorsun? Öyle bir şey mi olur?
Abi
Böyle bir saçmalık var mı?
hiç kimse şimdiye kadar sormadı.
Nerede?
Ben, ben de taşımadım da bir daha taşırım abi ya.
Şu an e, bu e, T C kimlik numaranı ezbere biliyor musun?
T C kimlik mi? Yok abi ya, bilmiyorum onu ya.
Bak bu Baran Dicle adındaki şahıs dün gece saat on iki otuz sıralarında Ankara Kızılay Meydanı'nda gözaltına alındı emniyet güçlerimiz tarafından. Beni iyi dinle, tamam mı?
Evet abi.
Beyefendi. Bu şahsın üst aramasından sana ait kimlik bilgilerinin üç tane kredi kartı çıktı. Bir de şu anda görüşme yaptığımız sim hattın kopyaları ele geçirildi. Bunlar terör P K K örgütü yandaşı. Bundan bir bilginiz var mı Nizamettin Bey?
Allah Allah. Yok abi ya. Ne zaman oldu bu abi ya?
Bak e, sen herhalde kimlik fotokopini bir yerlere bırakmışsın, anladın mı güzel kardeşim? Bak burada da dosyanda böyle gözüküyor. Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi. Bu bankalarla çalışıyor musun sen?
Abi bir de sadece benim Finans Bank'ta var bir hesabım ya.
Efendim?
Sadece bir Finans Bank'tan bir hesabım var ya.
Finans Bank'ta mı hesabın var?
He abi ya.
İnşallah limitin yüksek değildir.
Yok abi ya.
Ne kadar limitin gözüküyor orada?
Orada e, işte biraz var abi ya. iki milyar kadar falan kredi kartımın limiti var abi ya.
Şimdi bak güzel kardeşim. Şimdi bu şerefsizler bak dediğimiz şekilde terör P K K örgütü yandaşı, anladın mı? Onun için acil bir şekilde kredi kartını kimliğini yanına alıyorsun.
Abi benim terörist benim teröristçiyle neyle ne işim olur abi? Ben suçsuzum vallahi, benim hiçbir şeyden haberim yok abi ya.
Güzel kardeşim beni dinler misin ya? Bir başkomiserle muhatap olduğunu unutma, tamam mı? Karşındaki babanın uşağı değil. Tamam, biz sizin için burada uğraşıyoruz, yardımcı oluyoruz.
Abi abi kurban olayım, ne diyorsan onu yapalım ya.
Tamam, yapacaksın zaten. Bize yardımcı ol ki biz de bu şerefsizleri yakalayalım. Bak bunlar senin adına sahtekarlık yaparak senin adına kredi kartını hesap numaraları çıkarmış.
Allah Allah. Abi abi babam duymasın, babam beni öldürür vallahi.
Efendim?
Babam duymasın abi, bunu öldürür vallahi, beni döver abi ya.
Baban mı?
He abi ya.
Şu an sen kredi kartı yanında mı bakayım? Söyle bakayım.
Kredi kartım yanımda değil abi de getireyim istiyorsan hemen abi ya.
Kredi kartını alıyorsun, kimliği de yanına alıyorsun. En yakın e, İş Bankası yakın mı sana, Garanti Bankası, A T M'si? Sen neredesin şu anda?
Abi ben şimdi şeydeyim ya, Esenyurt Mahallesi var ya.
Ha?
Esenyurt Mahallesi var burada, postanenin yanındayım şimdi.
Tamam hemen e, kimliğini al bakayım yanına, kredi kartını da al, telefon açık kalıyor, telefonu kapatma, şarjın iyi mi? Nizamettin Bey.
Abi o zaman araba, otobüse binmem lazım benim abi ya.
Eve mi gitmen gerekiyor?
Eve gitmem lazım abi ya.
Eve gitmen kaç dakikanı alır senin?
Bir yarım saat sürer abi. O, yar, otobüsün gelmesine bağlı. Zaten buçuktan buçuğa hareket ediyor.
Ticari ticari arabaya bin. Ticari araba yok mu yanlarında? Ticari araba.
Ha bir taksi durağı var. Bir taksi durağı var abi, doğru ya.
Tamam, taksiye bin. Acil bir şekilde şu an parayı düşünme. Bak bankadaki paranı düşün. Onu internet üzerinden hesabını boşaltabilir. Bütün bilgilerin onların elinde. Tamam mı?
Allah Allah. Abi kurban olayım etme bunu.
Bak biz kirli sağlığın açısından burada çalışıyoruz.
Ne yaparsan yap, benim zaten
He?
geçen zaten bu kartın bütün borcunu babam ödedi, yine bana bir sürü kızar abi ya.
Oğlum beni dinle diyorum sana. Hesabını çek, tamam mı? Kar, kartını ve paranı güvenlik altına al. Tamam, yoksa internet üzerinden hesabını boşaltabilirler Nizamettin.
Allah Allah.
Bak sen cahil değilsin, tamam mı? Ben sana burada yardımcı oluyorum, tamam mı?
Tamam abi, Allah razı olsun abi.
Telefon açık kalıyor.
Allah Allah sizlere zeval vermesin abi. Allah ya sağ, sağ olasın abi.
Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi bizim direktiflerimiz dışına çıkma, tamam? Biz ne dersek onu yapacaksın. Şu anda kimliğini al, kredi kartını al, bir ticari arabaya bin bakayım acil bir şekilde. Telefonunu kapatma. Te- şarjın nasıl, iyi mi şarjın?
Abi bir tane görünüyor sadece ya.
Başka telefon yok mu yanında şarjın?
Yok abi bir tane ya bu.
O zaman yolda bir tane batarya al bakayım sen kendine hemen. Çabuk dolu bir batarya al, çabuk çabuk. Çabuk.
Ta, tamam abi abi.
Alo.
Tamam abi. Hemen hemen tamam abi.
Tamam mı? Şu anda sen batarya al bakayım. Git telefoncuya bir tane batarya al. Telefonu kulağında tutma, elinde tut. Tamam mı?
Tamam abi. Açık mı kalsın abi?
Açık kalıyor. Görüşmelerimiz savcı bey tarafından kayıt altında. Tamam mı Nizamettin?
Abi benim savcıyla neyle ne işim olur kurban olayım etme.
Yani bak. Ha?
Benim savcıyla ne işim olur abi vallahi ben suçsuzum ya, benim bir şey.
Güzel kardeşim, devlet çalışması yapıyoruz burada. Kafamıza göre iş yapmıyoruz. Tamam mı? Hadi çabuk bakayım bir batarya al. Çabuk hemen acil.
Abi burada abi çarşıya gideyim o zaman da oradan sonra eve gideyim. Burada mahallenin içinde telefoncu da yok etme ya.
Tamam o zaman hemen eve git o zaman hemen bir batarya al. Tamam, ben seni iki dakika sonra arayacağım.
Tamam abi hemen hemen tamam abi.